Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Tomurcuklu model olarak geçiyor arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti bu model. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Ve arkası da bu şekilde oluyor arkadaşlar. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Hırkalarda, yeleklerde, aklınıza gelebilecek bütün örgülerde, büyük örgülerinde, küçük örgülerde hepsinde kullanabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik arkadaşlar tamamen ücretsizdir. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 3 ve 3'ün katları olarak atalım. Artı 2 ilmek de kenar ilmeği olarak ekleyelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ve üçüncü ilmeklerimi düz olarak, yani bu sıramızı düz örgü olarak tamamlıyoruz. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpimi öne aldım. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Yapımı çok kolay arkadaşlar, dediğim gibi ve zevkle öreceğiniz bir model ve çabucak örülüyor. Yani hemen biteceğini düşünüyorum. Evet, 3. sıramı geçtim ve ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi geriye attım. Bir tane doladım. Şu şekilde üçünü birlikte alıyorum. Bir doladım. Hepsini çıktım. Evet, 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarmış oldum. Bu ilmeklerimi bırakıyorum. Şimdi de arkadaşlar bu çıkardığım 3 ilmeği Üçünü birlikte kesiyoruz. Evet. Bir tane tomurcuk oluşturmuş olduk. Bir arttırdım. 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Bir tane doladım. Yine 3 ilmeğimin içinden 3 ilmek çıkaracağım. 1, 1 doladım ve 3. ilmeğimi de çıkarmış oldum. Şimdi bu 3 ilmeğimi birden kesiyorum. Bir tane doladım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Arkasında bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örgü olarak örüyorum. Yani en altta yaptığımız işlemi tekrar başa dönmüş oldum. Birinci modelimizi de bu şekilde kurduk. Şimdi ikinci modelimizin kurulumunu göstereceğim. Altta yaptığımız bir sıra düz, bir sıra yani arkasında da ters örgümüzü yapmıştık. Aynı işlemi yapıyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Arkasında bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Evet, tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4. Kenar ilmeğimle beraber 4 düzümü ördükten sonra aradaki 3 ilmeğimi yapacağım. Yani 2 örneğimi modelimin arasına model kurmuş olacağım.
Bir kestim, bir doladım, tekrar ilmek çıkardım. Daha sonra üçünü birlikte kesiyorum. Bir doladım, 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Bir doladım. Yine buradaki 3 ilmeğimi içinden 3 ilmek çıkaracağım. 1, 2 ve 3 ilmek. Daha sonra bu 3 ilmeğimi üçünü birlikte alıyorum, kesiyorum. Bir doladım. Yine kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Arkasına geçtim. Arkasında yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Evet. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Modelimiz çıktı. Yine bir sıra düz öreceğim. Arkasından bir sıra ters öreceğim. Burada en altta yaptığım işlemi tekrarlayacağım. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.